Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Bugün on dört Mayıs iki bin yirmi günlerden Perşembe, saatlerimiz yirmi üç yirmi üçü gösteriyor. Yarın on beş Mayıs iki bin yirmi günlerden Cuma. Öncelikle bütün arkadaşlarıma her zaman olduğu gibi ailesiyle, sevdikleriyle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Yarın biliyorsunuz mübarek Cuma günü arkadaşlar. Ben bütün arkadaşlarımın Cumasını en içten dileklerimle kutlarım. Hepinizin Cuması mübarek olsun. Umarım bol bereketli, bol kazançlı bir Cuma günü olur ama önemli olan sağlık arkadaşlar. Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlu bir Cuma günü olur sevgili yarışseverler. Yarın e, Türkiye Jokey Kulübü'nün açıklama, hatta devletin açıklama yapmasını bekliyoruz. Yarın kayıt almaya başlayabilir Türkiye Jokey Kulübü. Yarın eğer kayıt almaya başlanırsa arkadaşlar en geç bir hafta içinde yarışlar başlayacaktır diye düşünüyorum. Yarın en geç akşam haberlerine kadar ben bu konuda bir açıklama yapılacağını düşünüyorum sevgili yarışseverler. Umarım en yakın zamanda yarışlarımız yine başlar sevgili yarışseverler. Arkadaşlar yarın on beş Mayıs iki bin yirmi Cuma günü yine e, ilk yarış Lyon'da, Fransa'da Lyon Pralli Fransa yarışları var. Yine dokuz koşuluk bir program var. Ardından e, Almanya'da München Riem Almanya at yarışları var. Yine burada dokuz koşuluk program var. Yine gece Gulfstream Park A B D at yarışları dokuz koşudan oluşuyor. Yani e, bütün altılılarda birinci ve ikinci altılı ganyan analizimiz olacak. Öncelikle birinci altılı ganyan analizini vereceğim. Daha sonra ikinci altılı ganyan analizime geçeceğim. Aynı videoda birinci ve ikinci altılı ganyan analizlerimizi vermiş olacağız. Arkadaşlar e, ben analizlerime geçeceğim. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımızdan kanalımıza destek bekliyorum. Kanalımıza abone değilseniz, kanalımıza destek vermek istiyorsanız, emeklerimin karşılığında bana destek olmak istiyorsanız videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza destek olabilir. Kanalımızın büyümesinde sizler de katkı sahibi olabilirsiniz. Ayrıca videolarıma atacağınız beğeniler, yani like'lar bizi gerek Google'da gerek YouTube'da en üst sıralara taşıyacaktır. Bu da kanalımızın hızlı büyümesine sebep olacaktır. Ayrıca videolarımızda çıkan reklamları reklama atla tuşuna tıklarsanız bir gelir elde edemiyoruz. Reklamlara devam etmeniz durumunda yine gelirimiz olacaktır sevgili yarışseverler diyerek ben analizlerime geçeceğim. Bugün birinci altılıda yüz yirmi lira civarı bir altılı vereceğim. İkinci altılıda da yaklaşık yüz lira civarı bir altılı tahminim olacak. Yine alternatif tekler vererek altılıları yirmi otuz liralara kadar yine düşüreceğim arkadaşlar. Dikkatli takip ederseniz yine e, tek yazılabilecek diğer atlar da sizlere e, vereceğim arkadaşlar. Ve arkadaşlar Lyon Fransa'da Evet, dokuz koşuluk bir program var. Yarışların tamamı çim koştan oluşuyor. on beş Mayıs iki bin yirmi Cuma Lyon gündüz yarışları saat on iki kırk beşte başlıyor birinci koşu. E, analizlerime geçiyorum. üç yaşlı İngilizlerin bin altı yüz mesafe çim pistte koşulacak. Şartlı yarışta başlayacak altılı. Altılı ganyanın ilk ayağı Ee, evet, saat on iki kırk beşte başlıyor. Şartlı yarışta başlayacak. Burada esasen e, tek tuttuğum bir isim var ama altılı ganyanın ilk ayağı olduğu için riske de etmek istemiyorum. Ama beğenimi kazanan bir isim. Özellikle son yarışta dördüncülüğünde güzel grupta koştu arkadaşlar. Güzel grupta e, dördüncülük elde etti. Yani e, listed koşta koştu. altı bin euro kazandı. Dördüncülükle altı bin euro kazandı. Ben bugün e, iki numara Grey Mister isimli safkanın bugün Jockey Jean Bernard idaresinde bu rakiplerini esasen geçmesini bekliyorum ama Altıgan ilk ayağından yatmamak babında yine beğendiğim safkanları sırasıyla söyleyeceğim sizlere. Yine dört numaralı Dabrısımıntay'ı, dört numaralı Safran'ı Jok-, Jockey Stepan Peşker idaresinde ikinci şanslı isim olarak vereceğim. Yine bütçe durumumuza göre bir numara French Astle ve son isim olarak da beş numaralı Honor Bear isimli safkan. Honor, beş numara Honor Bear, aynı zamanda altı numaralı Silver Schnox isimli safkanla da Silver Schnox isimli safkanla da ekürü olarak start alacak. Yani buraya ya ikiyi tek yazacağız, küçük oynuyorsak ikiyi tek yazacağız. Ee, yine geniş oynayan arkadaşlarım sırasıyla dördü yazabilirler ya da dört bir ya da iki dört bir beş şeklinde değerlendirebilirler. Ve birinci altının ikinci ayağına geçiyorum. dört yukarı yaşlı İngilizlerin bin altı yüz mesafe çim pistte koşulacak handikap yarışta devam edecek. Burada da iki numara Lefibre isimli safkan e, beğenimi kazanan isim oldu. Bugün Axel Nico idaresinde benim ikinci, ilk şanslı ismim olacak iki numaralı Lefibre, Lefibre isimli safkan. Yine bu safkana sıkı rakip olacağını düşündüğüm sekiz numaralı Barchetta isimli safkan da benim ikinci şans vereceğim isim olacak bu koşuda. Yine bir numaralı Brooklyn Baby isimli safkan da bugün beğenimi kazanan bir başka isim oldu. Yine dokuz numaralı Press Officer isimli safkan da bugün son güzel birinciliğinle benim dikkatimi çeken bir diğer isim oldu. Yine altı numaralı Il Pitorer isimli safkan e, kuponlarda bulunması gereken isim. Yani burayı yine küçük oynayan arkadaşlarım iki sekiz bir dokuz altı şeklinde değerlendirebilir. Geniş oynuyorsak on numaralı Lola Lisa ve üç numaralı Masaki isimli safkanları e, altılılarında değerlendirebilirler. Ve birinci altının üçüncü ayağına geçiyoruz.
dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin altı yüz mesafe çim pistte koşulacak handikap yarışında ben on numaralı Dark Road isimli safkanı e, birinci şanslı isim olarak vereceğim arkadaşlar. Beğenimi kazanan bir isim oldu. Yine bu safkana sıkı rakip olacağını düşündüğüm bugün Jockey Eddie idaresinde piste çıkacak iki numaralı Major Blue isimli safkan da bu safkana ilk rakip olacak isimdir. Yine yedi numaralı Pedro Del Rio isimli safkan da Jockey Maria idaresinde üçüncü şanslı safkanım olacak. Yine burada e, karışık koşu arkadaşlar. bir numara Reza Stakes, beş numaralı Silver Poker ve altı numaralı Camellia My Love isimli safkanları sırasıyla değerlendirebiliriz. Bu yarışta altı numaralı Camellia My Love isimli safkan on üç numaralı Atalena isimli safkanla da ekürü olarak piste çıkacak sevgili yarışseverler ve birinci altının dördüncü ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin iki yüz mesafe çim pistte koşulacak şartlı yarışta devam edecek. Burada üç safkanı ayırt etmeden yazılması gerektiğini düşünüyorum. Öncelikli ismim bugün Ronan Tona, e, Thomas idaresinde piste çıkacak bir numaralı Helen Stock isimli safkan. Bir numara Helen Stock isimli safkanı bugün e, birinci şanslı isim olarak değerlendiriyorum. Yine bu safkana sıkı rakip olacağını düşündüğüm iki numara Step by Step isimli safkan da mutlak suretle <clears throat> kuponlarda bulundurmalıyız. Yine dört numara Lotah son iki yarışının ikisini de kazanan bu safkan e, yine bir ikinin dışına çıkması durumunda devreye girecek isimdir diyorum. Burayı da üç safkanla değerlendiriyorum ve birinci altının beşinci ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin iki yüz mesafe çim pistte koşulacak dişlere mahsus şartlı yarışta devam edecek. Arkadaşlar burada da şöyle bir değerlendirme yapacağım. on iki numaralı Blue Sky isimli safkan özellikle beğenimi kazanan bir isim oldu. Bugün jockey Frank Blondel idaresinde birinci şanslı safkanım olacak. Yine yedi numara Sassandra isimli safkan e, beğenimi kazanan bir başka isim oldu. on iki numaralı e, evet Blue Sky isimli safkana rakip olur. yedi numara Sassandra. Yine altı numaralı Tirtiza son güzel ikinciliğinle dikkatleri üzerine çekti. Yine iki numaralı Victim of Love Victim of Love isimli safkan dördüncü şanslı ismimiz ve son isim olarak da on beş numaralı Night and Day isimli safkan sırasıyla değerlendirilebilir. Ve birinci altının son ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin iki yüz mesafe çim pistte koşulacak şartlı yarışta devam edecek. Burada da arkadaşlar bir banko isimle devam edeceğim. Özellikle beğenimi kazanan bir isim oldu. Esasen e, burada yarış görse beğendiğim bir safkan vardı ama bugün bir yarış görsün diyorum. Ben dokuz numaralı e, Salisman isimli safkanı bugün yarışsever arkadaşlarıma e, bu gruptan performans olarak üstün olduğunu düşünüyorum. dokuz numaralı Salisman'ı günün banko ismi olarak veriyorum. Esasen on numaralı In Swap isimli safkan yarış görse, bir yarış iki yarış görse bu yarış bu grupta tek verebilirdim ama <clears throat> bir yarışını görelim, koşsun arkadaşlar. Yarış koşma tecrübesi yok. Şartlı koşuya çıktı. Kafamda soru işaretleri var. O yüzden yine performans olarak ve yarış görme tecrübesi olan dokuz numara Salisman'ın bu grubu rahat geçeceğini düşünüyorum. Yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak veriyorum. Ve ikinci altılı ganyan analizime geçiyorum. İkinci altılı ganyan biliyorsunuz programın dördüncü koşusuyla başlıyor. üç yaşlı İngiliz safkanların iki bin iki yüz mesafe çim pistte koşulacak şartlı yarışı altılı ganyanın ilk ayağında yine burayı üç safkanla değerlendirmiştik. Ronan Thomas idaresinde piste çıkacak bir numaralı Helen Stack isimli safkanı birinci şanslı isim olarak veriyorum. Yine kaliteli safkan iki numaralı Step by Step Jockey Gregory idaresinde piste çıkacak. İkinci şanslı ismimiz yine dört numaralı Lotah isimli safkan da yine bu grupta etkili olacak bir diğer isimdir diyorum ve ikinci altının ikinci ayağı üç yaşlı İngilizlerin iki bin iki yüz mesafe çim pistte koşulacak dişlere mahsus şartlı yarışında on iki numara Blue Sky isimli safkanı, Blue Sky isimli safkanı birinci şanslı isim olarak değerlendiriyorum. Yine yedi numara Sassandra isimli safkan da bu safkana sıkı rakip olacak isimdir. Yine beğenimi kazanan e, başka isim altı numara Tirtsia. Evet, Tirtsia isimli safkan da bugün ilk üç safkan içerisinde bulunmalıdır. Yine iki numara Victim of Love isimli safkan ve on beş numaralı Night and Day isimli safkanlar sırasıyla değerlendirilmelidir. Ve Altıgan'ın üçüncü ayağı üç yaşlı İngilizlerin iki bin iki yüz mesafe çim pistte koşulacak şartlı yarışta devam edecek. Burada da e, özellikle son yarışını çok beğendiğim, performans olarak bu gruptan üstün gördüğüm dokuz numara Salisman isimli safkanı Jockey Maxim Guyon idaresinde yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak veriyorum ve ikinci altının dördüncü ayağına geçiyorum. dört yukarı yaşlı İngilizlerin iki bin dört yüz mesafe çim pistte koşulacak şartlı yarışında üç safkan ya da duruma göre tek safkan şeklinde vereceğim arkadaşlar. Bütçe durumumuz kısıtlıysa burayı tek yazabiliriz. Burada üç numaralı Skyward ardı ardına üç yarış kazandı ve yüz iki handikapa ulaşmayı başardı. Ee, bugün e, bu safkan bir Camelot temsilcisi olup üç numara Skyward bu grubu geçmesi doğal sonuç olur. Bugün alternatif olarak tek yazabilirsiniz. Yine bu safkanın kötü koşması durumunda beğenimi kazanan e, McPheen'in tayı yedi numaralı Papalino isimli safkan da bugün e, üç numaralı Skyward'ın kötü koşması durumunda devreye girecek isimdir. Yine iki numaralı Monsieur Croco isimli safkan da yine üç numaralı Skyward'ın hatasını bekleyecek isimdir diyorum. Ve Bir ikinci altının beşinci ayağına geçiyorum. Gerçekten birbirine eşit safkanların mücadelesi bu koşu arkadaşlar. Zor bir koşu. dört yukarı yaşlı İngilizlerin iki bin dört yüz mesafe çim pistte koşulacak handikap yarışında ben öncelikli isim olarak altı numara Dundee Place isimli safkanı öneririm. Ardı ardına üç yarış kazandı. Performansını sürdürmesi durumunda bu grubu yine geçebilecek e, e, forma sahip. üç yarışında handikap da kazanmıştı. Bu da, bugün de handikap yarış koşuyor. Yine iki numara Pantaau Change isimli safkan da bugün bu safkanın e, sıkı sıkı rakip olacaktır. Bu safkana yine on beş numaralı Blue Diamonds isimli safkan da ardı ardına güzel yarışlar çıkardı. Birinci ve ikinci oldu. Bugün bu grupta etkili olacak bir diğer isimdir. Yine on iki numara Restless, on numaralı Just You and Me isimli safkan son güzel birinciliğine dikkatleri üzerine çekmişti. Yine sekiz numaralı Smart Cook. Evet, son iki isim vereceğim arkadaşlar. on altı numara Breakdance Bilberry isimli safkan ardı ardına güzel ikincilikler yaptı. Bugün Antonio Crassus idaresinde piste çıkacak. Sürprize imza atabilir. Bugün büyük sürpriz çıkar bu safkan. Yine üç numara Sadarak isimli safkan da son birinciliğinde formda olduğunu kanıtladı. Ve Altıgan'ın son ayağı dört yukarı yaşlı İngilizlerin iki bin dört yüz mesafe çim pistte koşulacak handikap yarışı yedi bin euro değerinde bir yarış. Burada da yedi numaralı Kenoh, Kenohpe isimli safkan bu gruptan bir adım önde görünüyor arkadaşlar. Bugün birinci şanslı safkanım olacak. Yine iki numara Old Danish isimli safkan da yine kaliteli bir safkan izlenimi veriyor. Casemento'nun tayı iki numara Old Danish'te bugün ikinci şanslı safkanım olacak. Yine altı numara Saint Sacre isimli safkan da ardı ardına güzel yarışlar çıkardı. Yine on beş numaralı Kalyan Blue, bir numaralı Smart Lady ve on dört numaralı El Tango Bello isimli safkanlar sırasıyla değerlendirilebilir sevgili yarışseverler diyorum ve hepinize bol şanslar diliyorum. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte hayırlı cumalar dilerim. Arkadaşlar biliyorsunuz bu hafta sonu yine cuma, cumartesi, pazar, pardon cumartesi, pazar, pazartesi ve salı günleri sokağa çıkma yasağı var. Onun için e, bütün arkadaşlarımdan alışverişlerini son güne bırakmamalarını ya da erken saatlerde yapmalarını ve e, sosyal mesafeye dikkat etmeleri konusunda uyarayım dedim. Hepinize bol şanslar, hepinize hayırlı cumalar dilerim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.